Talep ettiği bazı yerlerde. Teşekkürler. Şimdi farklı ülkelerde, Avrupa'da evet bazı provokasyonlar var. Almanya'da ise bambaşka bir durum söz konusu. Bizim yani Türkiye Cumhuriyeti'nin talep ettiği bazı yerlerde o istediğimiz sandıklar kurulmadı. Öncelikle bundan başlayalım. Neden kurulmadı? Gerekçesi ne? Yani bu vatandaşlarımızın, oradaki vatandaşlarımızın oy kullanabilmesi için talep edilen bir şeydi. Neden yerine gelmedi? Amaç ne?
Evet, sizin de belirttiğiniz gibi belki eskiden yapılan seçimlerle başlayacak olursak Almanya'daki başkonsolosluklarda oy verme imkanına sahipti vatandaşlarımız. Yani 13 başkonsolosluğumuzda oy verebiliyorlardı. Bu seçimler için bunların sayılarını arttırmayı hedefledik. 26 çeşitli şehirlerde oy verilebilsin diye bizim YSK'da Alman makamlarına irtibata geçip müsaade istedi. Ve çok ilginç bir şey oldu. Perşembe günü biliyorsunuz oy kullanma süreci başladı.
Evet.
Çarşamba günü mesai bitimine yakın bir saatte 10 tane ayrı yere müsaade çıkmadı Alman makamları tarafından. Ki önceden yeşil ışık yakılmıştı sözlü olarak, yerleri kiralayabilirsiniz, bir sıkıntı çıkılmayacak gibi açıklamalar yapılmıştı. Ama tabiri caizse son dakikada bu müsaade çıkmadı ve dolayısıyla bazı vatandaşlarımız yakın o bulundukları şehirlerde oy kullanamayacaklar. Tabii ki önceden afişler asıldı, ilanlar edildi, vatandaşlar bilgilendirdi ve son dakikada resmen bir kaos ortamı ulaştı. Vatandaşlarımız nerede oy kullanacağı noktasında birazcık endişeye kapıldılar. Bunun gerekçesi ise ilk etapta tam net değildi ama makamlardan şu türlü bir bilgi çıktı. Dediler ki seçim güvenliğini biz sağlayabilemeyeceğimiz için o şehirlerde oy kullanmak mümkün olmayacak denildi. Bu da tabii ki vatandaşlarımız tarafından son derece tepkili bir yaklaşım söz konusu oldu ve akabinde de bu hafta sonu özellikle mevcut başkonsolosluklarımızda da yoğun bir ilgiyle karşı karşıya kaldık. Yani gerçekten çok uzun sıralar oluştu. Vatandaşlarımız buna rağmen yılmadılar ve seçme haklarını kullanmak üzere konsolosluklarımıza yoğun bir şekilde gittiler, oylarını kullandılar.
Güzel bir şey söylüyorsunuz. Yani o zaman katılım yüksek çıkacak gibi. Yani bunun da bir anlamı olmalı, öyle değil mi?
Tabii ki yani şimdi biz önceki seçimlerden de yola çıkacak olursak çifte standarta artık alıştık. İşte bu çifte standartı da bu şekilde de tekrardan bu şekilde de karşı karşıya kaldık ve vatandaşlarımıza burada da bir çağrı yapmak istiyorum. Yani gerçekten bu çifte standarta bir cevap vermek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka oyunuzu kullanın ve bu çifte standartın en güzel cevabı oy kullanmanızdır. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Bu da çok taze bir gelişme. Nürnberg şehrinde, yani Bavyera eyaletinde bulunan bir şehirde çeşitli seçim afişleri, seçim pankartları asılıydı.
Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın seçim pankartları asılıydı ve buna önceden Nürnberg şehrinden müsaade de çıkmıştı. Bazı aktivistler işte buna itiraz ettiler ve Nürnberg şehri bu seçim afişlerini indirdi. Fakat aynı şehirde, yani Nürnberg şehrinde Yeşil Sol Parti, HDP artık ne karın ağrısıysa, evet, onların seçim afişleri hala asılı. Burada da tekrardan bir çifte standarta şahitlik etmek durumundayız ve çifte standarta tekrarlıyorum, cevap vermek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka oyunuzu kullanın.
Şimdi seçim güvenliği gerekçesi de biraz aslında muğlak bir ifade. Yani tam olarak neden bahsediliyor? Ülkenin güvenliği sağlanabiliyorsa orada seçimlerin yapılması da mümkündür. Yani bunda bir sıkıntı yoktur. Burada seçim güvenliği sizce mantıklı, objektif bir şey mi, cevap mı?
Ya kesinlikle mantıklı ve objektif bir cevap değil. Çünkü başkonsolosluklarımızın yakınlarında biliyorsunuz biraz evvel belirttim sıralar oluşuyor. Orada da seçim güvenliği sağlanıyor. Polisler de orada bulunuyor. Herhangi bir taşkınlık, hiçbir pürüz yaşanmıyor. Diğer şehirlerde de hiçbir pürüz yaşanmayacağından biz eminiz. Sadece öne sürülen bir sebeptir. Neden? Çünkü biliyorlar ki özellikle Almanya'da geçen seçimlere bakacak olursak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a %65 oranında bir destek oyu çıkmıştır. Katılım ne kadar yükselirse o kadar daha da çok destek oyu çıkacak. Bir nevi vatandaşlarımız tabii ki şunu düşünüyor. Sadece bu başarıyı engellemek için ellerinden gelenlerini yapıyorlar ve o yüzden de bu çeşitli şehirlerdeki seçim şeylerini, seçim imkanlarını kısıtlıyorlar.
Şimdi Fatih Bey, tabii daha iyi anlamak için soruyorum bunu. O talep ettiğimiz ama izin verilmeyen noktalar var. 10 nokta mı toplamda? Kaç nokta?
Toplam 10 nokta.
10 noktada izin verilmedi. Yani talep edildi ama izin verilmedi. Şimdi o noktalarda oy verilemeyecek olması, yani ne yapıyor mesela, vatandaşımızın yolunu mu uzattı? Şöyle ete kemiğe büründürecek bir örnek verir misiniz? Mesela şurada oy kullanacaklar da ama olmadığı için işte şu kadar kilometre ileride şu ilde kullanacaklar gibi.
Evet, bir örnek olsun diye söyleyeyim. Mesela Bielefeld şehrinde öyle bir imkan sunulacaktı. Ama Bielefeld şehrinde maalesef vatandaşlarımız şimdi oy kullanamayacak. Nereye gidecekler? En yakın bulundukları başkonsolosluğa, yani Münster şehrine gidecekler. Ve buna benzer birçok örnek var Almanya'da. Örneğin Kiel şehrinde, Almanya'nın kuzeyinde bulunan bir şehir. Orada da kurulacaktı. Müsaade etmediler. Nereye gitmek zorunda kalacak vatandaşlarımız? Hamburg'a gitmek zorunda kalacaklar. Yani bu insanlarımızı yıldırmayacak. Sadece mesafeleri uzayacak. Tabii ki yani birazcık şey olacak, meşakkatli olacak. Otobüslere gidecekler. Arkadaşlar sayesinde arabaya binip de belki de 100-150 kilometre yol yapacaklar. Ama eninde sonunda başkonsolosluklarımıza gidip orada oy kullanabilecekler.
Teşekkürler. Şimdi farklı ülkelerde